Eğer bu videoyu 9 Mayıs'ta görüyorsan bu sana olabilir. 24 saatlik mesajın yanlışlıkla 60 saniye başlamışım. O yüzden başını tekrardan çekiyorum. Bu aslında 1x enerji vermen gereken bir şey ama 10x enerji vermekle ilgili. Tam tersi de 10x enerji vermen gereken şeye hiç enerji vermemekle ilgili. Yani aslında hayatının istediğin gibi gitmiyor olmasının sebebi odağının olması gereken yerde değil, ilerletmek istediğin yerde değil, başka yerlerde olması ve o tarafları besliyor olman. O yüzden de asıl ilerletmek istediğin şeye enerjin kalmaması, zamanını ayırmaman. Maalesef ki kimse sana istediğin, senin istediğin, senin hayatınla ilgili şeylerle ilgili bunu bu saatte yap, bunu bu saatte yap demiyor. Bunu kendin yapıyor olman lazım. Bunu yapmadığın için de, o zamanı ayırmadığın için de ilerlemiyor oluyor. İlerlemiyor oluyor hayatın. Tabii ki her zaman bir şeyler ilerliyor ama istediğin gibi olmuyor. O yüzden şu an takvimini mi açarsın, yazarsın, plan kendin mi çıkarırsın, dijital mi fark etmez. Bir şekilde istediğin şeylere zaman ayırabileceğin bir plan yarat kendine. Her gün aynı saat olabilir, haftalık belli planlar çıkarabilirsin. Sana ne işliyorsa, eğer bir kadın bedenindeysen ve döngülerinle de çalışmak istiyorsan ona göre çalışabilirsin. Eğer bir erkek bedenindeysen ve hormonların 24 saatse her gün zaten stabil, yani günlük yapabilirsin gibi gibi. Ama bir şekilde sana uygun olan sistemi yarat. Sistem yarattıktan sonrası kolay çünkü. O zaman ekstra karar vermen gerekmeyecek. Hani mesela işte pazartesi günleri bunu kesin yapacağım dediğinde, her pazartesi onu yapacağını bildiğinde daha rahat işleyecek. Çünkü tekrardan bunu bir daha ne zaman yapsam demeyeceksin. Kendine otomatize et hayatı. Tamam mı? Böyle bir dönem. Hadi yaptın oldu. Eğer birebir çalışmak istersen çalışabiliriz. Ben bu konularda çalışmayı çok seviyorum. Oğlaklarım haritamda çok <laughs> fazla var. Astroloji bilenler burada anlar. Birebir açılım almak istersen de yani aynı linkten zaten kendin de gayet yapabilirsin. Önemli olan totonu kaldırmak. Burada bırakıyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.